Herkese selam, bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün kitap kulübümüzde Mart ayında okuduğumuz kitap hakkında konuşacağım. E, kapaktan da gördünüz, büyük ihtimalle başlıktan da gördünüz. O da Gothikana. Eğer üye değilseniz ya da neyden bahsettiğim hakkında en ufak bir fikriniz yoksa benim açtığım ve genel olarak aylık birlikte bir kitap seçip okuduğumuz e, Discord'da bir kitap kulübümüz var. Bir altmış yetmiş kişi falanız aslında. Bayağı da çok kişiyiz. Fakat her zaman herkes konuşmuyor. Her zaman herkes kitapları okumuyor falan. Daha böyle rahat takıldığımız, kitaplar hakkında konuştuğumuz, aylık kitap seçip okuduğumuz tatlış bir kulüp. Katılmak isterseniz buna ayrı bir video çektim. O videoya gidip bakabilirsiniz. Neyse, konumuz o değil. E, Mart ayında da dedik ki Gothicana'yı okuyalım. Yeni çıkan kitaplardan biri. Çok övülüyor. Hani nedir bu Gothikana? <laughs> İlk önce şimdi size Gothicana'yı kendi yorumumu anlatacağım. Ben bu kitap hakkında ne düşündüm. Sonra da kitap kulübünde konuştuğumuz şeyleri biraz size okuyacağım. Onun dışında bana gelen, benim dışındaki insanların yorumlarını da sizinle paylaşacağım. Yani daha fazla yorum görmek isterseniz, bir kişiden fazla yorum görmek istiyorsanız bu kitapla ilgili bu video tam aradığınız şey şu an. <laughs> Şimdi ilk olarak bu kitabın türünden bahsetmek istiyorum. Bu kitap e, romantizmin ağırlıklı olduğu paranormal, e, gizem temalı bir tür ama aşk ön planda. Yani kitap gizem ve aşk türü ön planda fakat biraz paranormal bir kitap. O da e, şöyle tam kesinleşmiş bir paranormallik de yok. Yani bence ben kitabın paranormal olduğunu düşünüyorum. E, fakat bazı yerler açık uçlu bitiyor kitapta. Yani açıklanmamış bazı konular var. Bu yüzden siz bu kitabı okuyup tamamen psikolojik olduğunu da <laughs> söyleyebilirsiniz. Fakat benim fikrimce, ben benim anladığım kadarıyla paranormal ve bir gizem kitabı, gotik bir havaya sahip, atmosferi çok güzel olan bir kitap. Fakat şimdi şöyle, bu kitabın hani ana esas şeyin aşk olduğunu size söyledim. Hani aşk okumayı sevmiyorsanız, romantik kitapları sevmiyorsanız zaten bu kitaptan uzak durun. Hani esas şeyi o. <laughs> Ve hani ana konusu aşk olan bir kitaba göre içindeki aşkı bir gram bile bana yediremedi bu kitap. Ee, anca böyle son yüz elli sayfada falan erkek karakteri azıcık da olsa bir ısındım. Ee, kız karakterimiz güzeldi. Kendisine bayıldım. Yani çok çok hoşuma giden bir tarzı vardı. Ee, genel olarak başına gelen olaylar, ilginç bir hikayesi vardı. Kitabın kendisinin de ilginç bir hikayesi vardı. Atmosfer desem mükemmeldi fakat o aşk, kitabın romantik kısmı olmamıştı bence. Ee, bu yüzden de ben bu kitaba dört puan verdim. beş üzerinden dört verdiğim bir kitap. Bu kitaba da yani az çok bir beklentiyle başlamıştım. Bir sürü kişinin bayıldığı karakterlere var. Karakterlere sahip bir kitap. Hani eminim e, çıktığında siz de bir sürü yerde görmüşsünüzdür. Çok fazla kişinin konuştuğu bir kitaptı. Fakat erkek karakter olmamış. Yok. <laughs> Yani kesinlikle kitapta olmasaydı çok daha iyi bir kitap olurdu. O derece olmamış yani. Bu kadar romantik ağırlıklı bir kitap için romantiğin olmamasını tercih et- etmem bence çok fazla şey söylüyor olmalı. Şimdi şöyle son yüz elli sayfada sonunda o aşka biraz ısındım. Sonunda erkek karaktere biraz ısındım. Dediğim gibi Corvina her zaman mükemmeldi zaten. Ve olaylar çok ilginçti. Yani kitap Grubumuzda mesela bazı kişilerin reading slump'a sokmuş. Bu yüzden e, gerçekten karakterleri ısınamazsanız o kadar güzel bir kitap olacağını, yani o kadar seveceğini düşünmüyorum. Fakat benim için aşırı sürükleyici bir kitaptı. Çünkü ana kız karakter, yani gözünden okuduğumuz kişiye bayıldım. Üstüne üstlük e, böyle eski bir şatoda geçiyor. Gotik bir atmosfere sahip. Gizemli olaylar oluyor. E, bu şatoda işte daha önce kendini öldürmüş insanlar var. E, ve aynı zamanda beş yılda bir bu okuldan, yani eski bir şatoda geçiyor dediğim bu bir okul. Yani yatılı bir okul. Ve beş yılda bir bu okuldan birileri kayboluyor. Yani bayağı ve tabii ki de bizim kızımızın e, geldiği yıl o beşinci yıl yani. Herkes o yıl birinin kaybolmasını bekliyor. Gerçekten atmosferine bayıldım. Atmosfer için kitap okumayı seviyorsanız, yani böyle atmosferler sizi çok etkiliyorsa bu kitabı seversiniz. Ve üstelik size bir öneri yapacağım. Bu kitabı okuduysanız ve atmosferine bayıldıysanız, diyorsanız yani atmosferi dışındaki yerlere o kadar çok ilginizi çekmediyse, e, sadece gotik atmosfere sahip kitaplar önerdiğim bir YouTube videom var. Hepsini burada tekrar gösteremem çünkü bu atmosfer benim favori atmosferlerimden biri olduğu için çok fazla kitap okudum. Bu videoda bir ilk yapıp e, <laughs> yukarıya sağ üst köşeye mi sol üst köşeye mi bir yerlere <laughs> bir tane link ekleniyor ya. Ya öyle bir şey yapılabiliyor ya. <laughs> Bu videoda onu yapmaya çalışacağım. Üst köşelerde gördüğünüz bir link varsa o link e, sadece gotik atmosferlere sahip kitapları önerdiğim YouTube videomdur. Yani bakabilirsiniz. <laughs> Şimdi kitaba geri dönüyorum. E, konusundan bahsedeceğim biraz. Hani gotik bir şato, okul falan dedim ama konusundan adam akıllı bahsettiğimi <laughs> bahsetmedim. Corvina adında bir kız karakterimiz var. Corvina annesiyle birlikte büyümüş biri fakat annesi şizofreni teşhisi konulmuş bir kadın ve e, Corvina'yı tek başına büyütüyor. Corvina ile annesinin arasında çok büyük bir sevgi var. Yani birbirlerini çok seviyorlar fakat hani genel olarak Corvina yalnız büyümüş biri çünkü annesi her ne kadar Corvina için elinden geleni yapsa da kendisi sıkıntıları olan bir kadın ve belli bir yerden sonra Cor- kafasındaki seslerin e, ona Corvina dışarıda insanlarla birlikte olursa, yani yeni insanlarla tanışırlarsa öleceğini söylüyor ve bu yüzden annesi Corvina'yı daha böyle yalnız yaşadığı bir hayata tutuyor. Yani sevgisinden yapıyor fakat yine de yani Corvina yalnız büyüyor ve aynı zamanda hem anne tarafından hem baba tarafından e, şizofreni genlerini almış olabileceğini şüpheleniyor ve aynı zamanda düzenli olarak duyduğu belli bir ses de var. Yani kendisi de sesler duyuyor. Yani kendisi hakkında biraz endişeli. <laughs> Ve e, bir gün bir okuldan, Verenmore Üniversitesi, e, Verenmore Üniversitesi'nden bir mektup geliyor bu kıza. İşte okula e, şey yaptığıyla ilgili, davet edildiğiyle ilgili okula ne deniyor ona? Hani okula davet ediyorlar kızı bildiğin. Gel burada oku diyorlar. E, ve okul çok böyle elit bir okul. Onun nedeni de bu, sadece ikinci bir şansa ihtiyacı olan insanların girdiği ve hani geçmişlerinin genellikle unutulmak istendiği insanların okuduğu Ve sadece bu spesifik insanların girip okuyabildiği bir okul. Ee, dışarıdan kimse bu okula giremiyor. Böyle dağın tepesinde çok eski bir şato. Bu şatoyla ilgili, yani daha doğrusu bu okul ve bu okulun olduğu alanlarla ilgili yüz binlerce efsane var. yüz yıl önce bir sürü kişi ölmüş ve her beş yılda bir insanlar kayboluyor bu okulda. Yani genel olarak az bilindik, yani esrarengiz ve korkutucu bir üniversite burası. Kızımız buraya davet alıyor ve kendisi de gerçekten hayatını bırakıp hani ikinci bir e, seçeneğe, ikinci bir şansa ihtiyaç duyduğu için e, kabul ediyor okulu. İşte kızımız bu üniversiteye gidiyor ve biz bu üniversitede işte kızın aşık olmasını ve üniversitenin etrafında olan gizemleri okuyorsunuz. Gizem kısmı mükemmel. Aşk kısmı berbat. <laughs> Ve benim anlamadığım bu kitabın hayatımda gördüğüm en korkunç cümlelere sahiplik olduğu, yani yazımı gerçekten kötüydü bu arada. İlk iki yüz sayfada hayatımda gördüğüm gerçekten en iğrenç, en korkunç cümleleri <laughs> okudum. Çok kötü bir yazımı vardı. Fakat sonra son iki yüz sayfada bir anda yazar böyle hayatı boyunca bu an beklemiş gibi harika bir yazım tutturmuştu. Bu kitap benim için tam bir roller coaster'dı. İlk iki yüz sayfada üç vermeyi düşündüm. Yani kendini okutuyordu, sürükleyiciydi, gizemler ilgimi çekti. Atmosfere bayıldım ve ben atmosfere e, çok önem veren bir insanım. Atmosfer benim için bir kitabı en çok kendine çeken şeylerden biridir. Hani üç vermeyi düşünsem de hem e, hani aylık kitap okumamız olduğu için hem de atmosfere ilgimi çektiği için okumaya devam ettim. Sonra ikinci yarısında olan her şey harikaydı. Sadece ik- ikinci yarısını, yani e, sayfa iki yüzden sonrasını yorumlayacak olsaydım bu kitaba beş bile verebilirdim. Fakat tam tersi o ilk iki yüz sayfaya da üç, hatta iki buçuk bile verebilirdim. Çok farklıydı yani benim için. Gerçekten başı çok korkunç yazılmıştı. Sonrasında kendini toparladı. Gizemleri böyle daha çok öğrenmeye başladıkça işler aşırı derecede ilginçleşti. En büyük sıkıntılarından biri olan ana kara- ana erkek karakter. Sonunda belli bir kişiliğini görmeye başladık. Çünkü ilk iki yüz sayfada Vad ve Corvina'nın arasındaki aşk o kadar hızlı başlıyor ki. Bir de şöyle ilk iki yüz sayfada gerçekten Vad karakterinin, yani erkek karakterimizin hakkında tek duyduğumuz şey ne kadar yakışıklı olduğu ve nasıl ulaşılmaz olduğu. Çünkü işte kendisi bu üniversitede bir öğretim görevlisi ve hani doğal olarak Corvina da bir öğrenci, yani olmaması <laughs> gereken bir birleşim. Bir de bu şatoda dönen e, gizemlerin çoğu bu adamla, yani Vad'le bir şekilde bağlanıyor. Bu yüzden genel olarak insanlar diyor ki hani bak e, yani katil olduğunu düşünmüyorum ama sen yine de çok yaklaşma bu adama diye bir görüş var bu adama karşı. Ve sadece ilk iki yüz sayfada biz adamla ilgili sadece bunu biliyoruz. Ne kadar yakışıklı olduğu ve ne kadar e, tehlikeli olabileceği. Hani bu birine aşık olmak için kesinlikle neden değil. Hatta tam tersi kaçman için bir neden ama işte neyse, ilk, ilk iki yüz sayfa gerçekten kötüydü. <laughs> Sonra biz Vad'in karakterini gördükten sonra, yani görmeye başladıktan sonra iki yüz sayfadan sonra Sağ olsun bize biraz karakterini gösteriyor. E, kitabı gerçekten sevmeye başladım. Çünkü yani tanıdığım karakterler olmaya başladılar. Dediğim gibi tam iki yüzüncü sayfadan sonra gizemler daha da böyle bir ortaya çıkmaya başladı. O da zaten beni bayağı kitabın içine çekilmeme neden oldu. Böyle benim <laughs> düşüncelerim bu şekilde. beş üzerinden dört verdim. Bu kitabı okuduysanız sizin düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Kesinlikle e, popüler olduğu kadar, yani popülerliğini hak ettiğini düşünmüyorum ben bu kitabın. Evet, güzel bir kitap diyebiliriz. Yani dört verdim. Fakat çok çok daha güzel kitaplar var. Özellikle gotik bir atmosfere sahip çok çok daha güzel kitaplar var. Tam olarak bunun atmosfere sahip bir kitap yok tabii ki. Yani bunun kendine has bir atmosferi var. Fakat sadece o atmosfer için bu kadar övmeye değer bir kitap olduğunu düşünmüyorum. Kesinlikle çok daha iyilerini okuyabilirsiniz. Fakat diyorsanız ben her türlü aşkın kölesiyim, her türlü romantik sahneyi okurum, her türlü romantik çifti okurum ve atmosfere de bayılıyorum. O zaman bu kitabı sevebileceğinizi düşünüyorum. Çünkü gerçekten e, hani aşk düzgün işlenmiş olsaydı, o romantik olaylar düzgün işlenmiş olsaydı kitap harikaydı. Yazar bir kısmı, yani atmosferi ve gizemi çok harika yazıp diğer şeyi berbat yazdığı için sevebilirsiniz. Eğer erkek karakteri severseniz, romantik kısımları severseniz bu kitabı da seversiniz çünkü diğer kısımları zaten güzeldi. Ee, bir de <laughs> biraz geç oldu bunu söylemem ama bu kitap yetişkin içerikli, kesinlikle on sekiz yaş üstü. Ee, arkasında da yazıyor yetişkin okurlar içindir diye. Benim bu kitap hakkında düşüncelerim bu kadardı. Şimdi biraz da başka insanlar, yani benimle birlikte okumuş, bizim yani grup olarak okuduğum diğer insanlar bu kitap hakkında ne düşünmüş, onlara bakalım istiyorum. İlk olarak Alyeska bana yazdı. Gerçek ismi Alyeska mı bilmiyorum ama yani Discord ismi Alyeska ve e, Gothikana için yorumunu benimle paylaşmak istediğini söyledi. Ben de tabii ki dedim ki tabii ki. Uzun bir yorum. Kemerlerinizi bağlayın. <laughs> Şimdi direkt yorumu okuyorum size. Kitaba başlamadan önce çok övüldüğü için sanırım beğenmeyeceğime dair bir ön yargım vardı. Ama kitabın atmosferi, verdiği o gizem havası, hikayeyi okurken ara ara şatomuz hakkında efsaneleri öğrenmemiz benim çok hoşuma gitti. Ve eğer karanlık atmosfere sahip gotik kitapları okumaktan hoşlanıyorsanız bence siz de seversiniz. Benim sevmediğim kısım karakterlerle ala- alakalıydı. Ben şahsen iki baş kahramanda çok bağlanamadım. Eğer yazar yan karakter çeşitliliğini ve derinliğini arttırsaydı bu eksiklik giderilebilirdi ama böyle bir durum da söz konusu değildi. Ayrıca karakterlerimiz arasındaki ilişkinin hızına yetişmek gerçekten mümkün değildi. Bu arada kesinlikle yani <laughs> böyle hızlı bir başlangıç, böyle bir hız yok. Bu durumda çok hoşuma gitmedi. Ne zaman birbirinizi gördüğünüzde bir anda birbirinize kapıldınız, kendinize gelin demek istedim. Ama iki karakterimiz de bu durum için olabildiğince mantıklı sebepleri vardı diyebiliriz. Ama yine de çok hoşlanmadım. Ve sonunda öğrenmeyi beklediğim gizemlerin açıklanışı beni tatmin etmedi. Daha iyi bir son beklerdim. Bu arada kitapta çokça yakınlaşma sahnesi var. Eğer bu çok rahatsız olduğunuz bir konu ise kitabı sevmeyebilirsiniz. Katılıyorum. Ben aşırı beni aşırı rahatsız etmedi ama E, kitabın sürükleyicine laf söyleyemem. Yazar sizi hikayeye bağlamayı iyi biliyor. Kısacası atmosferini çok sevdim ama karakterlerini tam bağlanamadım. Sonunda da tatmin olmadım ama yine de okuması keyifli bir kitap oldu benim için demiş. Ee, ana kız karaktere ben bağlandım fakat onun dışında aynı düşüncelere sahibim. Çok sürükleyiciydi. Erkek karakteri hiç bağlanamadım. Sonunda açıklanmamış, açık uçlu bitmiş bazı gizemler kaldı ve bu beni çıldırtıyor yani öğrenmem lazım gibi hissediyorum fakat yazar söylememeyi tercih etmiş. Ee, onun dışında da aynı yorumdaki gibi ilişkiler aşırı hızlıydı, yetişemiyorsunuz yani siz, onlar koşuyor böyle sanki. Atmosferi mükemmel. Bu yoruma yüzde doksan katılıyorum. Yani ben sadece kız karakteri sevmiştim. Tek katılmadığım yanı o, o olabilir. Sonra bir de e, bana yani direkt yorum yaz, yazmadılar ama size bu kitap hakkında konuştuğumuz bazı konuşmaları okumak istiyorum. Normalde bu konuşmalar e, spoilerlı grupta, yani bir normal o, o, ay, o ay okuduğumuz kitap için grup açıyorum. Hani okuyanlar konuşabilsin diye. Bir de okuyan, yani bitirenler için e, spoilerlı bir grup daha açıyorum. Bu konuşmalar o gruptan fakat spoilerlı kısımları atlayacağım. Yani size spoilersız bir şekilde bu konuşmaları <laughs> okuyacağım. Hiç yani korkmayın yani. E, Giz şunu demiş. Ya bence güzeldi. Ortamı, karakterleri, her şeyi ama bir tık fazla cinsellik vardı diye düşünüyorum. Her bölümde, her sayfada aynıydı. Ama onun dışında ben beğendim. Beklediğim gibi kötü değilmiş. Ön yargıyla başladım. Bu arada erkek karaktere asla ısınamadım. Niye böyle de anlamadım. Ama bir türlü sevemedim. Yazar gerçekten kendisinin hakkında sadece demiş ki bu adam çok yakışıklı. İşte şöyle uzun boylu, işte şöyle yakışıklı ve şöyle yakışıklı ve şöyle yakışıklı. Hani okey de yani <laughs> Corvina'yı çok sevdim. Hatta aşık oldum. Ben üç dört günde bitirdim. P D F okumama rağmen spoilerlı kısmı atlıyorum. Ee, sonra bir arkadaşımız daha Zeynep Eda şey dedi. Ben genel olarak beğendim. Kitabın atmosferi çok güzeldi. Başta çok sarmadı ama okudukça elimden bırakamadım. Gizem kısımları güzeldi. Kız karakteri sevdim ama erkek karakteri olan bakış açısını beğenmedim açıkçası. Kesinlikle diyorum. Yani adam tehlikeli ve kız diyor ki ama çok yakışıklı. <laughs> Fazla hızlı gelişti. Erkek karakteri de hiç ısınamadım. Genel olarak karakterlerin derinliği yoktu bence. on sekiz yaş üstü sahneler olmasaydı daha güzel olurdu. Ee, bir de sonunda açıklanmayan şeyler açıklansaydı keşke. Genel olarak hepimiz aynı düşüncelere sahibiz bu kitap hakkında yani grupça. Ben hatta şey demişim, hatta direkt aşk olmasına bile ihtiyacım yoktu demişim yani kesinlikle yok. Ya da aşk böyle aşırı slow burn olsaydı da sonuna doğru böyle gelişseydi mükemmel bir şey olurdu. Yani şaheser olurdu. <laughs> İşte biz bayağı böyle kitap hakkında biraz kitap karakterini çekiştirdik falan. Siz de böyle aylık okuma yaptığımız kitabı bitirip hep beraber kitabı çekiştirdiğimiz gruba girmek istiyorsanız kesinlikle e, kitap kulübümüze katılmanızı öneririm. Bu şekildeydi genel olarak bu kitap hakkında konuşmalarımız, yorumlar. Az çok herkes aynı fikre sahip. E, fakat şunu da söylemem lazım. Kitap kulübünden biri bu kitabı okurken Reading Slump'a girdi. Yani biz bitirenler işte kitap çok sürükleyici, o harikaydı falan dedik ama aramızdan Reading Slump'a giren de oldu.
Dediğim gibi bence e, atmosfer sizi sürükleyen bir konu değilse ve tamamen karakterlerin sizi çektiği e, hikayeleri okumayı seviyorsanız ve buradaki erkek karakteri bizim olduğumuz gibi sevmezseniz o zaman bu kitap belki e, yani neden sizi reading slump'a sokabileceğini anlayabiliyorum. Düşüncelerimiz bu şekilde. <laughs> Hala ilginizi çekiyorsa bakabilirsiniz. Kaybedecek çok bir şeyiniz yok. Yani biraz gömdük. Yani dört puan verdiğim kitabı bu kadar gömmeyi planlamamıştım ama dediğim gibi son iki yüz sayfası çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Ve kitabın atmosferi. Daha önce hiç böyle bir atmosfer okumamıştım. Daha önce ben böyle bir yani e, setting <laughs> geliyor aklıma ama Türkçesini unuttum şu an. Yani çevre, olaylar, gizemler, atmosfer, her şey harikaydı. İlk iki yüz sayfası hariç. <laughs> Siz bu kitabı okuduysanız yorumlarınız neler çok merak ediyorum. Lütfen yorumlara yazın. Böylece siz de bu konuşmaya, bu yorumlamaya katılmış olursunuz. Bu video bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve kitaplı kalın. <laughs>